Merhaba arkadaşlar, Uygulamalar serisinin 6. videosuna hoş geldiniz. Basit uygulamalar altında çekeceğimiz son videolar diyebilirim. Bundan sonra bir video daha çekip basit uygulamaları bitirip bir aşama daha ileri gidip normal uygulamalara geçeceğiz. Bugünkü uygulamamız recursion terimini ele alacağız uygulamamızda. Yani öz yineleme, kendi kendini çağıran fonksiyon, metot diyebiliriz. Bu metodu kullanarak, bu yöntemi kullanarak daha doğrusu faktöriyel hesaplama yapacağız. Hemen yeni bir class oluşturalım. Faktöriyel hesapla ismini verelim. <coughs> Buraya hemen girilen sayı almak için girilen sayı diyelim arkadaşlar. Ve girilen sayı almak için biliyorsunuz bir Java util kullanmamız, scanner kullanmamız lazım. Hemen bir scanner tanımlayalım. Kalıbı unutmayalım. Evet ve metodumuzu yazalım. Public void hesapla olsun. Fact hesapla olsun. <clears throat> Tabi void olmayacak. Recursion'lar return olmuş. Return yani bir geriye bir değer döndüren fonksiyonlar, metotlardır. Integer bir değer döndürecek. Ve şimdi böyle bir hata alıyoruz. Neden? Çünkü bir şey döndürmüyoruz burada. Return 0 diyelim şimdilik biz uygulamamızı yapana kadar. Şimdi uygulamanın bir sınırı olacağı için ve bir de bir parametre alacağı için girilen sayı diyeceğim. Integer sayı diyeceğim. Burada girilen sayının 1 olana kadar devam etmesini sağlayacağım. Yoksa fonksiyon sürekli devam eder. 1 olduğu anda zaten artık faktöriyele çarpacak bir sayı bulamaz ve durur. Hemen koşulumuzu yazalım. Eğer ve kalıbı önce oluşturayım. Evet, kalıbımızı oluşturayım. Öyle yazayım. Eğer sayı eşit eşit 1 ise return 1. Ama sayının s'sini büyük yapmışız. 1 döndürsün.
<clears throat> Eğer sayı daha henüz 1 değilse return, bildiğiniz gibi faktöriyel kendinden sıfıra kadar olan aradaki sayılarla çarpımıdır. Sayı çarpı fact hesapla sayı eksi 1. Sayının sesini de büyük yapalım. Evet. Parantez içine alayım. Evet, burada <clears throat> bunu yok edebiliriz. Şimdi burada ne yaptık? Sayı 1 ise bize 1 değerini döndürecek. Değilse bize sayı çarpı fonksiyonun faktöriyel hesapla fonksiyonunu sayı eksi 1'inin 1 ile çarpacak. Yani ne yapacak burada? 5 çarpı faktöriyel hesapla sayı eksi 1, sayımız 5 diyelim. 5 çarpı 5 eksi 4 buraya gelecek. Bakacak 4 şeyim adı neydi? 1'e eşit mi? Değil. Gelecek buradaki sayı olacak ve ondan bir önceki sayıyla çarpacak. Yani 5 ile. 5 çarpı 4 oldu. Buradan sonra bir azalacak, 3 olacak, 2 olacak, 1 olduğunda 1 ile çarpacak ve faktöriyel sona ermiş olacak. Neden sona eriyor? Böyle yine faktöriyeli fonksiyonu çağırmadığımız için hemen deneyelim main class'ımızda. Bunları yorum satırı yapalım. Şöyle bir şey yapalım. Faktöriyel harfleri tam tersi yaptık. Nesne 5 eşittir new faktöriyel hesapla. Nesne 5 nokta hesapla değildi. Fact hesaplaydı. Bir sayı girelim. 5 diyelim. Tabi bunu CS yani bir yazıya çıkartmamız için böyle System out println'in içine yazıyoruz ki bu döndürdüğü sayıyı burada bize göstersin. Hemen bakıyoruz. Gördüğünüz gibi 120 gerçekten doğru çıktı. 4 yazarsak, evet, gördüğünüz gibi 24 doğru sonuçlar veriyor. Büyük bir sayı yazalım. Biraz zaman alacaktır diyeceğim ama bunun için düşünün, 25 sayısının faktöriyelini hesaplamak gerçekten çok zor bir iş. 25 çarpı 24 çarpı 23 çarpı 1'e kadar. Tabii çok ileri götürdüğümüzde program bir süre sonra hata verecektir. Integer'ın değeri bakın. Integer'ın değerini açtığı için 0 verdi. Integer maksimum değerini açtığı için 0. Bakın bunu 35, diğer bir terim kullanalım. Long terimini, integer'dan daha kapsamlı olan long'u kullanalım. Long Tabii. Bunu da long yapmamız lazım. Evet. Bakalım 35'i hesaplayabilecek mi? Evet, hesapladı. 35 faktöriyel böyle bir sayı arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Long da büyük ihtimal şu baştaki 9 olacak. Diğerleri buna yakın bir şey ve bu kadar. 36'yı hesaplamayabilir. Bakalım. O 36'yı da hesapladı. 37'ye bakalım. O 37'yi de şöyle bir 45 yapalım. Evet, onda da 40 geçtiğimiz için eksilere döndü. 43 diyelim, sınırını görelim. Bunda da eksilere düştü. 42. Evet, 42. Tamam arkadaşlar. <clears throat> Demek ki long değişkeninin sınırı buna yakın bir şey olmalı. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna geldik. Bundan sonra bir tane daha normal basit uygulamalar altında bir uygulama yapacağız ve sonra normal uygulamalara geçeceğiz. Hepiniz kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.